Biz bu hafta kapsamında Gençlik Haftası'nda farklı etkinlikler yaptık. Şu anda Raziye Begüm Sultan Kız Yurdumuzdayız. Burada malum tıp fakültesinde ve hemşirelik bölümlerinde okuyan öğrencilerimizi misafir etmeye devam ediyoruz. Tabii 19 Mayıs 1919 yani Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ve Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı kapsamında 102 adet balonumuzu semaya salacağız. Bu vesileyle de ben bütün gençlerin bayramını tebrik ediyor ve kutluyorum.
Ya biraz daha böyle ya. Her şey olmasınlar, şöyle yaklaşsınlar ya.
Evet, 1, 2, 3.